Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Umarım hepinizin haftası güzel geçiyordur arkadaşlar. Bilmiyorum haberiniz var mı? Guru Ameen Alai'nin tutuklanma kararı açıklandı arkadaşlar ve bununla alakalı da maalesef ki ibogaine adlı bileşenleri, ham maddeyi mixlediği ve aynı zamanda belli başlı türevde ilaçlarla kombine ettiği ve öğrencilerine ve danışanlarına dağıttığı ortaya çıktı. Şimdi burada size bu haberi ilk başta duyurmak istedim. Maalesef ki bizim camiamızda özellikle guru dediğimiz antrenör sınıfına ait ve aynı zamanda bodybuilding'in kara yüzü dediğimiz, kara dünyası dediğimiz dünyada maalesef ki Amen gibi hocalarımız, ustadlarımız gibi insanlar belli başlı mixler yaparlar arkadaşlar. Belli başlı türev ilaçları sürekli karıştırırlar. Sizin esasında vücut geliştirme camiası işte testosterondu, işte boldenondu, dekaydı vesaire dediğiniz ilaçların içerisine belli takım ilaçlar katarak ilaçların hem aktivasyonunu arttırırlar hem de aynı zamanda beyin üzerindeki etkisini daha da çoğaltırlar. Ve bu şekilde esasında birçok vücut geliştirmeci yol alır. İlerlediği süreçte Türkiye'de tabii ki buna benzer şeyler belli insanlar tarafından çok nadir de görülse yapan insanlar var. Birçok öğrencim de bilir, ben de mixleme yaparım esasında ama burada baktığınız zaman esasında ibogaine ham maddesi inanılmaz bir şekilde ciddi yan etkileri olan, aynı zamanda ciddi beyinde sorunlar çıkartan ve aynı zamanda maalesef ki serotonin reseptörlerini aktive ederek ciddi halüsinasyon noktasına çıkartacak kadar sıkıntı yaratabilecek bir ham madde esasında arkadaşlar. Ama bu ne için kullanılıyor onu ben size izahını yapayım. Bu şunun için kullanılıyor arkadaşlar. Kullanılan anabolik steroidlerin, growth ve insülin gruplarının, peptitlerin vücutta tepki sürelerini arttırarak, döngü süreçlerini kısaltarak esasında beyinle oynadığınız takdirde, daha doğrusu ilaçların kimyasal boyutuyla oynadığınız takdirde gelişiminizi hızlandırır arkadaşlar. Ama burada bir diğer nokta, ibogaine esasında kullanma sebebi, yurt dışında kullandıran insanlar da tanıyorum. Birebir hala tanıyorum. Bunun esasında kullandırma sebebi biraz da olsun yabancı maddeleri, kokain gibi uyuşturucu maddelerini veyahut da sigara olabilir. Bildiğimiz normal sigara olabilir. Alkol olabilir. Veyahut da buna benzer daha kötü alışkanlığınız olan anabolik steroidleri olan bağımlılığınızı bir nebze azaltmak için de kullandırılıyor aynı zamanda. Çünkü ciddi anlamda arkadaşlar Ne kadar bitkisel bir yapıya sahip olsa da ibogaine ciddi anlamda arkadaşlar sıkıntılı bir ham madde. Ama maalesef ki belli başlı gurularımız, belli başlı bu sektörde, camiada yer edinen ve aynı zamanda kimyasallarla boğuşan ve sürekli ilaçları birbiriyle mix eden antrenörlerimizin, hocalarımızın yapmış olduğu maalesef ki kimyasal karışımlar mevcut. Görmüş olduğunuz üzere de zaten arkadaşlar, da şuradan şöyle göstereyim. Colorado'da zaten gerçekleştirilen açıklamada maalesef ki daha doğrusu Colorado'da bu Adalet Bakanlığı'nın almış olduğu kararnamede zaten bütün kararlar belli. Hatta şöyle ufak bir okuyayım ben size arkadaşlar. 19 Mart 2020'de Adam Powers olarak da bilinen sanık bilerek ve kasıtlı olarak kullanımı Mart ayında ve buna yakın bir tarihte bir kişinin ölümüyle sonuçlanan saptanan bir miktarda ibogaine içeren bir karışım madde dağıttığı, kullandığı filan vesaire belirlenmiş. Zaten geçen sene ait bir vaka. Ama maalesef ki Colorado Adalet Bakanlığı raporlarına göre sanık ilk kez 12 Ocak 2023'te suç ceza hakimi vesaire vesaire huzurunda görülmüş. Uyuşturucu madde iddiasıyla In the Front Range Forester vakayı araştırmış. Guru Ameen Alai, Colorado'da Ameen Alai şu anda 49 yaşında, guru, vücut geliştirme, usta eğitmen, fitness gurusudur. Çılgın bilim adamı olarak geçer zaten. Bunu eğer sosyal medyayı takip ediyorsanız, eğer bu işin sektörün içindeyseniz zaten bu kişiyi tanıyor olmanız çok doğal. Klasik fizikle ilgili birçok, yani klasik fiziğe inanılmaz adam hazırladı bu arada. Ondan bahsetmişler yazıda. 2019'daki yapmış olduğu belgeselden bahsetmişler. İşte Kral Kamali'nin işte belgesini de yapmıştı. Ondan bahsetmişler. Buraya video koymuşlar filan vesaire. Yani bu tarz bir açıklama yapmışlar. Ama buradaki işte önemli olan şey arkadaşlar, bu size video yapmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi. Bu benzeri guruların esasında çok fazla mixleme kullandırdığı, bu mixlemelerin içerisinde belli başlı doğal yoldan karışımı yapılan veyahut da kimyasal yoldan karışımı yapan farklı ilaçların da içerisine konuldu ve bu mixlenme sonucunda da belli bir adele formuna ulaştırıldığı, kısa yoldan ulaştırıldığı veyahut da daha farklı yollardan ulaştırıldığını size sunmak için yaptım. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bu videoyu yapmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi, bu işin çok farklı bir yönü de var. Kimyasal bir boyutu da var. Yani sadece bu iş antrenörlükle, yani sadece bu iş beslenme ve idmanla, sadece bu iş psikolojik terapiyle veyahut da işte promote etmekle olmuyor. Bunun bir de işte karanlık yüzü dediğimiz ilaç dünyası mevcut. İşte burada da Siz özellikle natürel takipçilerimde biraz uyanık olması lazım. Uyanık olup bu ve benzeri ürünlerden uzak durmanız lazım. Çünkü ilerleyen süreçte ciddi olarak o kara dünyanın içerisinde kendinizi buluyorsunuz. Ve birçok şeyi yapabilmek için, birçok şeye ulaşabilmek için vücut formu noktasında birçok şeyi denemek zorunda kalabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu esasında benim görüşümce çok normal. Çünkü neden? İnsanları mutasyona uğratıyorsunuz. O insanları mutasyona uğrattıktan sonra bir form çıkartıyorsunuz meydana. Bununla ilgili birçok çalışma yapıyorsunuz. Açıkçası bu konuda ben de biraz kırığımdır. Hatta öğrencilerim beni bilen bilir. Çok kısa vadede çok farklı <laughs> formlar çıkartabiliyorum meydana ama ilaç noktası çok farklı arkadaşlar. Evet, burada önemli olan şey ibogaine gibi bir esasında kimyasal olmayan, doğal üretilen, doğal esasında bitkilerden üretilen bir ham maddenin esasında beyindeki o halüsinasyon ve aynı zamanda beyindeki o ciddi yıpranmayı, ciddi sıkıntıları yaratan bir ham maddeyi tanıtmaktı. Ve bununla beraber ki maalesef ki esasında Guru Ameen'in böyle bir şeyde yer alması da bana garip gelmedi ama sizlere belki garip gelebilir. Bunun da size duyurusunu yapmak istedim, bilgisini vermek istedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle bir olayda olduğunu sizlere sunmak istedim arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Hepinizi seviyorum. Bu ibogain'i de araştırın. Bakın nedir ne değildir zaten öğrenirsiniz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.